Soruyu sen soracaksın. Hocam bu çayın kilosunu 10 bin lira satıyorlar.
Hocam öncelikle ya bırak şimdi ya.
Çayın kilosunu 10 bin lira satıyorsa almayacaksın ki düşürsün.
Bir daha gelmem buraya bak böyle yaparsan bana.
<laughs> Yapma öyle.
Utandırıyorsun beni. Hocam öncelikle Allah razı olsun.
Rizelidir der.
Olsun.
Böyle bir sohbeti dinlemekte bahtiyarız elhamdülillah.
Rizeliler der.
Allah razı olsun.
Bir sorum olacak.
Biliyorum da
Evet.
Bu tür sohbetleri şahsınızda böyle konferans bir şekilde verebilir misiniz? Yani bir engel var mı buna? Yani salonlarda böyle bir konferans halinde.
Ben bunun bir benzerini Kayseri'de verdim.
Ya ama seri olarak vermek için diyorum yani.
Yok. Yani ben şimdi bir kitap vardır.
Ya engel var mı ama?
Bir kitap yazdım.
Engel var.
Tam bunları anlatan ve daha beterini. İnşallah yakında onu yayınlayacağız. Onu alırsın, daha fazlası vardır.
Hocam manşet neydi? Yahudi, İsraili kim durduracak?
Evet, onu işte durdurmayacak da ona şey yaptım.
Ne oldu hocam o manşet?
Yok, onu şey yaptık. Onu Tanrı'nın halkının Allah ile başı dertte yaptım.
Değiştirdiniz. Evet. Soruyu alalım.
Yok yok, soru yoktur zannetmiyorum.
Mustafa Öztürk'ün Kur'an-ı Kerim'le ilgili
Ben o bahse girmeyeyim.
Oraya girdim iyi.
Ben o bahse girmeyeyim. Ben şu kadar söyleyeyim.
Mehmet okuyan Mustafa.
Ben şunu söyleyeyim. Zaten de daha çoğalacaktır. Yani sizi Kur'an'dan ve İslam'dan soğutmak için daha çok usuller çıkaracaklardır. Nenenin dinine uy kardeş. Adı neydi?
Efendim?
Adınız ne?
İlhami.
İlhami kardeş. Nenen nasıl iman ediyordu, yapıyor ise öyle yap. Kurtulmazsan gel bana.
Hayır hocam, hadisleri hadi bir şekilde dışladılar. Sadece Kur'an'ın üzerine şu anda şüphe uyandırıyorlar. Şu ayeti peygamber falan.
Tamam canım, zaten dertleri bu. Yani zaten peygamberi çürüttüğünüz zaman Kur'an'ı ayakta tutamazsınız.
Sıra da ona geliyor. Evet.
Tabii öyledir. Öyledir. Hiç merak etme.
Evet müdürüm soru alayım sana.
Müdür yani soruyor, neyle solduracaksın değil mi?
Yok iyi.
Elhamdülillah.
Evet kitapları da hocam imzalayabilir misin?
Yok ya, herkes imzalar ne yapacak?
Hocam
Evet.
Evet.
Melhame-i Kübra için hani belli bir tarihler belirtiliyor ya.
Vardır. Yani hadislerde baktın ama hadislerin çok büyük bir kısmı müteşabihtir. Müteşabih olduğu için de onları tam anlamak zordur. Mesela şöyle bir misal vereyim sana. Bir gün Peygamberimiz bir kısım sahabeyle şeyde oturmuş. Mescitte oturmuş. Bir gürültü işitiliyor. Herkes de duyuyor. Ve hayret ediyorlar. Bu nedir ya Resulallah? Diyor ki 70 yıldır cehenneme doğru yuvarlanan taş dibe vurdu.
Şimdi bu bir müteşabih benzetme, bir teşbih. Bir 3-5 dakika geçiyor aradan. Bir zat geliyor. Diyor ki ya Resulallah 70 yaşındaki filanca münafık az önce öldü diyor. İzah etti mi? İşte yani geleceğe dair hadisleri okurken ve anlamaya çalışırken böyle bakmak gerekiyor. Olduğu gibi değil. Efendim işte diyorlar. Efendim Deccal Şam civarından çıkacak. İşte Deccal Horasan'dan çıkacak. Şu şuradan çıkacak, buradan çıkacak. Niye? Bu rivayetlerin yayılmaya başladığı zamanlarda devletin, İslamiyet'in hilafeti Şam'dı. Şam civarında hep öyle kalacak diye Şam civarından tahayyül ettiler. Halbuki Deccal işte Şam'da çıkmadı. Basbayağı İstanbul'da çıktı, Avrupa'da çıktı, kuzeyde çıktı yani. Çünkü Deccal'ın bir günü bir gün, bir günü bir hafta, bir günü bir ay, bir günü bir hafta, bir günü bir gündür diyor. Bunu en güzel anladığın zaman komünizm senin karşına geliyor. İnançsızlık. Ve komünizm yani bir yerleri fethetmek için yayılmadı. Komünizm fitneyi var etmek için yayıldı. Ve bu zamanda da usul de budur zaten yani. Deccal'ın yayılması ülkeler fethetmek için değildir. İnsanları fethetmek içindir. Ve bugün de yapılıyor zaten bu yani. Çünkü yani Deccal dediğimiz şey insanı kendi rızasıyla Allah'ından vazgeçirecek olan şeydir. Kapitalizm odur, komünizm odur, sosyalizm odur. Her türlü izim fikirler insanı, yani daha doğrusu ahiret fikri olmadan yaşamayı esas alan bütün isimler, cisimler bunun içerisine giriyor.
Şuradan ver.
Deccalizmin içine giriyor.
Ha, öyle kaldır kaldır.
Hocam,
Ver. Al Recep sana versin.
sohbetin başında Said Nursi'nin rüyadan bahsettiniz ya. Hocam bunun bizim iman etmemiz ya da bunu ciddiye almamız dinen değil.
Yok.
Çünkü rüya ile amel edilmez.
Tabii ki.
Peki kendini bir seçilmiş gibi peygamberlerle görüştüğünden bahsediyor. Peki acaba bu FETÖ'nün da geldiği
FETÖ oradan gelme değildir. Ben işin içindeyim.
FETÖ'da Said Nursi'nin bu rüyasını, o da diyor ya ben peygamberle görüştüm rüyamda.
Hiç yani FETÖ, yani o kendi bilgisidir. FETÖ bakın, eğer FETÖ gerçekten Risale-i Nur'dan gelseydi, Bediüzzaman diyor ki ben şeyh değilim. Ben sizin şeyhiniz değilim. Bir üstadınız değilim. Ben sadece Kur'an eczanesinin dellaliyim. Biz olsa olsa kardeşiz ve dostuz diyor. Ve ilk defa yani Bediüzzaman diyor ki Kur'an'ın hakkını Kur'an'a vermek lazım. Şahsın etrafındaki irşadı, şahıs endeksli irşadı kaldırıyor, kitaba yönlendiriyor. Halbuki Fethullah Hoca tuttu insanların tamamını kendi zatına bağladı.
Çay var mı? Arkadaşlar yok, o da o hocam selam.
Böyle bir sistem yok ki. Risale-i Nur o değildir.
Sen bize getir tekrar. Selam.
Yani diyor ki ben Risale-i Nur'dayım. Şu Kur'an hakkı için değilim.
Yok, sözüm varsa.
Nereden değildir? Çünkü ta baştan itibaren hep dışlanmıştır. Ama adam İslam'ı kullandığı gibi, Allah'ı kullandığı gibi Risale-i Nur'da kullandı. Hiç rahatlıkla da kullandı.
Çok benzeşiyor. Hani o da ben de peygamberle görüştüm. Olimpiyatlara geldi.
Hazreti yani Bediüzzaman ben peygamberlerle görüştüm demiyor ki. Diyor ki ben bir alemi manada bir rüya içinde gördüm ve mecliste emsalini dünyada görmediğim zatlardı. Alem İslam'ın mukadderatını konuşuyorlardı. Bu diyor ki geldi beni ziyaret ediyor, her gün arabaya biniyor.
Tabii onu daha da şey yapıyor.
Yani ama bu var. Yani mesela bu düşünce yok değil. Mesela Hazreti
Ömer dur hocama.
Abdülkadir Geylani de bunu söylüyor. Muhittin Arabi de söylüyor. Muhittin Arabi mesela şunu diyor. Fakat evhallahu ileyye. Allah bana vahyetti. Ama ben nebi değilim.
Evet.
Muhittin Arabi. Allah bana vahyetti diyor.
Evet.
Fakat evhallahu ileyye. Fakat lestu ana nebiyyen. Ama ben nebi değilim diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın ilham ile, Cenab-ı Hakk'ın ilham ile, sunuhat ile bir kuluna bir şeyler ilham etmesi niye olmasın? Yani Hazreti Musa'nın annesi bir peygamber miydi?
Çiğ köfte getir oğlum. Oğlum buraya getir.
Hayır. Değildi peygamber.
Şunlar Mustafa hocama ver.
Günahlı bir kadındı. Ama diyor ki biz ona vahyettik. Kalbini rahat ettik.
5-10 tane daha sarsın.
Ta ki itiraf etmesin. Biz arıya vahyettik diyor. Arı peygamber midir?
Değil.
Tamam. Yani meseleyi karıştırmamak lazım.
Şey arkadaşlar.
Birisinde kötülüğe sebebiyet vermiş olan bir hali.
Ha? 3-4 tane daha sarsın.
Şimdi mesela IŞİD senden benden daha çok Kur'ancıdır.
3-4.
Evet.
Öyle değil mi? Şimdi IŞİD'ciler Kur'an'ı tahrip ettiler diye bunlar Kur'an'dan mı çıktı diyeceğiz? Ben Risale-i Nur'u iyi okudum. Ben FETÖ'yü de tanıyorum. Vallahi bir kitabını bile okuyamamışım. Bir kitabına bir kere bir aldım. Yani ben çok iyi şeyler umuyordum ondan. Diyordum ki inşallah hayra vesile olacaklar. Sonra ne zaman gerçek şeyini gördüm? Bu sadeleştirme meselesi başladı. Risale-i Nur'u sadeleştirme başladı. O
Risale-i Nur'un en büyük düşmanı şey ya.
zaman 7 tane talebesi yaşıyordu. Buna bir rica mektubu gönderdiler. Dediler ki eğer sadeleştireceksen mesela de ki Mehmet Ali Bulut'un sadeleştirmesiyle alan. Yani sadeleştirip sırf şeyde yapıldığı gibi Elmalı'nın tefsirinde yapıldığı gibi birisi aldı Elmalı'nın tefsirini çevirdi, belini kırmış. Ben de çünkü o ikisinin orijinali de var. Alakasını bırakmamış. O tefsirle o tefsir arasında aldığı Elmalı'nın tefsirini sadeleştirdiler. Ortada öbürü yok. Herkes zannediyor ki Elmalı'nın yazdığı tefsir bu.
Bu.
Aynı şekilde Risale-i Nur'a yapmak istedi. O zaman 7 tane talebesi buna mektup gönderdiler. Ya bunu yapma diye.
Adam tenezzül etmedi bile cevap versin. Eğer Risale-i Nur'un içinden birisi olsaydı korkardı. Çünkü Bediüzzaman Said şey için Bediüzzaman Said Nursi şeye bir talebesi var. Mustafa Sungur vefat etti. 70 veli gücündedir diyor. Adam ondan utanırdı bari eğer itimat etseydi ona, inansaydı. O kendisine dedi böyle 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 yap. Sizin aslında görmediğiniz asıl şey var. 3 ay bunlar başına gelmeden 3 ay önce o işte 70 veli gücündedir dedi. Aldı açtı elini. Allah senin tacını tahtını yok etsin dedi. Asıl dua, tutan dua odur. Herkes de bunu biliyor. Allah senin tacını tahtını yok etsin dedi. Senin ocağına ateş düşürsün dedi. Sen nasıl üstadın bu kadar şeyine rağmen tenezzül bile etmiyorsun bir mektup kabul etmeye? Etmedi yani. Şimdi Bediüzzaman ısrarla bir şey yapıyor. Diyor ki fert hürdür. Devleti kutsamam. Devlet kutsanmaz, fert kutsaldır. Devletin hakkından üstündür ferdin hakkı. İkincisi biz ahrarız diyor. Ahrar dediğimiz kişinin hürriyetinden yana olmaktır. Üçüncüsü her türlü istibdada karşıyım diyor. Dördüncüsü iman söz konusu olduğunda, Allah'a iman etmek söz konusu olduğunda ben her dinin iman edenleriyle ittifak ederim. Çünkü bu zaman Tanrı'yı öldürmüş bir zamandır diyor. Yani inkar-ı uluhiyet karşısında ben inananlarla ittifak ederim. Şimdi bu ne diyorlar? Bu şeyle iyi anlaşıyor. İşte Hristiyanlarla anlaşıyor. Evet, Bediüzzaman diyor ki ahir zamanda İslam ve Hristiyan ittifakı olacaktır Deccal'e karşı. Bunu söylüyor. Deccal'e karşı, yani inançsızlığa karşı, inkar-ı uluhiyete karşı Hristiyan müminler ile Müslümanlar ittifak edecekler. Ve Hristiyanlar gelecek Kur'an'a iktida edecekler diyor. Bunu söylüyor. Olacak bu diyor. Şimdi bu oldu diye Hristiyanlar böyle yapacak dediğim zaman ben Hristiyanları şey mi yapıyorum yani? Ama maalesef adam bilerek diyalog adı altında Bediüzzaman'ın bu hizmetini de bozdu. İkincisi mesela DAEŞ ve IŞİD için yapılan tasvirler, yapılan biçimlerin tamamı Mehdi'nin ordusuna aittir.
Evet.
Yani Mehdi'nin ordusunundaki askerlerin hali IŞİD'in bugünkü halidir. Peki IŞİD Mehdi'nin askeri midir? Hayır. Önceden tasarlanmış. İsrail'in güçlü, kuvvetli olduğu nokta budur. İsrail bizden 5-10 yıl önünden gidiyor. Çünkü esoterik bilgileri biliyor. Hadisi, Kur'an'ı ve onlardan çıkarılan esrarı biliyor. Senden iyi biliyor. Ve tutuyor, gelecek olanın sahtesini yapıyor. Mehdi'nin sahtesini yaptı. Aslında bir gün şeyi konuşturun, dili pakı getirin. Yani çok daha etkili konuşur biliyorum. O size bir Mehdi çalışmasını anlatsın. Bu son 20-30 senedir Mehdi çalışmaları nasıl yürütülüyor? Mehdi bir siyaset kavgası haline getirilmeye çalışılıyor. Ben bu yazı, bir tane yazı yazmıştım 1909'da Ahmedinejad Mehdi midir diye. Kasıtlı yazdım. Kıyamet koptu, beni ölüm listesine koydular. Çünkü orada da bir Mehdi çalışması var.
Yahudilerin bir Mehdi çalışması var. Onlar diyor ki biz geleceğiz. Mesih çalışması. Onların Mesih çalışması var. Bu bir dünya siyaseti kavgasıdır. Niye diyoruz ki Mehdi lazım? Herkes ümitsizliğe düştüğü bir zamanda ben geldim size dedim ki korkmayın, ümit var olun, önümüz açıktır. Ben bu niye bunu yapmamın size bir zararı var mıdır? Yoktur. Zararı olmadığı gibi esasında gönlünüzde yeni bir heyecan var eder. Onun bir şey yapmak noktasında. Niye ben bunu reddedeyim? Dolayısıyla yani bana göre FETÖ'nün açtığı en büyük darbe, vurduğu en büyük darbe İslamiyet'tedir ve Risale-i Nur'a. Devlete ondan sonra geliyor. Ben şimdi Risale-i Nur diyemiyorum. Binlerce insan diyor ki FETÖ FETÖ diyor. Ya yapma, yapmayın, etmeyin. Yani bu ayrıdır, o ayrıdır. Ama adam bunu kullandı. Bitirdi. Bitirmedi de yani.
Cemaatlere yapılan yardımlara da teşvik edilmiş.
Ha, her şey perişan etti. Her şey perişan. Ben şimdi dışarıya eskiden mesela 5 tane kurban veriyordum. Gerçi hadi nasip hiç nasip olmadı onlara vereyim ama ben yine de 5 tane kurban hala veriyorum. Şimdi içeriye veriyorum. İçeriye veriyorum. Ne yapayım diyorum. İkisini de ben alıyorum, kendime kestiriyorum. Yani 5 tane kesiyorum. İkisinin etini yiyeyim diye. Hani 3'te birini vermek lazım ya. Yani iyiliğin bile önünü tıkadı.
En büyük darbe de o.
Evet.
Güveni bitirdi hocam.
Tabii canım.
Yardım güvenini bitirdi.
Şimdi bunlar hep her şeyi kaydediyorlar. Kaydetmeseler size başka şeyler anlatacaklar.
Böyle yaparız hocam şöyle.
Yok.
Evet, Muzaffer Nerede kapanıyor bu?
Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Kayıt bitsin inşallah.
Kayıt bitti.